Scroll nokta com nokta tr'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlkay Zaman.
Merhabalar, ben Ender Yıldız.
Bugün yine bir parktayız.
<laughs> Yine bir karşılaştırma.
Ee, yine bir karşılaştırma. Bu sefer e, operatör telefonlarını karşılaştırdık.
Evet.
Turkcell T altmışımız var. Vodafone Smart altımız var.
Smart ve Türk Telekom.
Ve Türk Telekom'un T T yüz yetmiş beşi var.
Üç telefonda aslında teknik özellikleri bakımıyla birbirine yakın. Zaten aynen.
Fiyatta birebir aynı neredeyse. Bir tek Turkcell'in on lira farkı vardı galiba.
on lira ucuzluğu. Evet, Turkcell bir on liraydı.
Yani sekiz yüz doksan dokuz diyebiliriz aslında hepsi için.
Evet.
sekiz yüz doksan dokuz lira bandındaki üç operatör telefonu. Şimdi biz bu arada böyle fiyatları falan söylüyoruz ama kampanyalar oluyor.
Tabii değişiyor.
Fiyat fark ediyor, onu da belirtelim. Ee, aynen.
Anlık olarak değişebiliyor.
Üçüyle de yine aynı şekilde aynı anda aynı karede bin seksen p altmış F P S çekiyoruz, doğru mu?
Hayır, otuz F P S çekiyor. Çünkü bu telefonlar altmış F P S çekemiyor.
otuz F P S mi çekiyoruz? Ay garip, yazık.
Ya yazık bunlar. Hepsinde on üç megapiksel kamera var.
Evet doğru. Benim gönlüm zengin Ender ya.
Evet, sen bol keseden vermeyi seviyorsun.
altmış F P S gitsin ya falan diye. Üçüyle bin seksen p otomatikte.
Aynen, her şey otomatikte. Hiçbir şeye dokunmadık.
Her şey otomatik, hiçbir şeye dokunmadık, değiştirmedik.
Kadrajlarımızı da güzel tutturduk bu sefer.
Bu sefer kadrajlar da oldu. Yani diğerinde de olmuştu ama.
Olmuştu ya, şöyle bir fark oluyor aslında.
Ya onlar abi santimlik açı farkı oluyor.
Telefonların lens... Hayır, onu da geçtim. Her telefonun görüş açısı aynı değil ki. Mesela V on'la e, geçen günkü Note beş en geniş çeken iki telefondu.
Evet.
En dar çeken iki telefonda e, Z beş Premium'la, hatta en darı Z beşte bir yüzde bir, yüzde iki genişlikte de iPhone biraz daha geniş çekti.
iPhone muydu? Biraz daha evet.
Hani şunu da farklı söyleyebilirim. Ben zaten o videonun da başında e, her telefonu önce kıyaslamadan, sağa sola bölmeden kendi görüntüsünü de koydum. Dikkat ederseniz Note beş ve şey V on masanın altını da çekiyor. Bizim bacaklarımız da gözüküyordu.
Evet.
Şeyde e, sadece masadan itibaren başlıyordu Sony ve iPhone'da.
Aynen. Yani, e, biz bu arada dün yorumlar da olmuş. Araya çizgi koymayın abi falan demişler ama hani bunlar ısınma turları.
Hı hı.
Görün bilin diye biz araya çizgi koyuyoruz.
Ben değil, ben o çizgiyi koymadım. Bana çizgi koy belli <laughs> olsun dedi.
Ben koydurttum. Ben koydum. Abi çünkü insanlar anlamayabilirler. Yani ayıralım diye.
Evet, herkesin
Ama şimdi bir ön kamera testi yaptık.
yok, koyacağım ama kötü durmuyor zaten o çizgi de ekranın yani dikey boyutunun yüzde sıfır nokta biri mi yüzde sıfır nokta iki kalınlığında, yani çok da e, göz bozucu bir şey yok.
Ya, tabii canım o bir şey değil yani. Aynen, aynen. Şimdi arkamızda ufak da olsa bir şey var. Hareket var.
Evet.
İnsanlar geçiyor.
Ben zaten e, kayıda sokarken telefonları bakmıştım. Arada telefonlardan bazıları böyle fokus için bir gidip gelme, netleme falan yapıyordu.
Ben yine bir yine bir şöyle yaklaşayım, şöyle yaklaşabildiğim kadar.
Sen bir...
Şöyle bir el falan sallayayım, bir hareket olsun yani.
Aynen.
Yine teknik bir video değil, görsel bir video.
Aynen.
üç operatörün sunduğu birbirine fiyat anlamında da teknik anlamda da çok yakın olan üç tane telefonu size ön ana kamerasını, ben bu önle ana abi ana beceremiyorum.
Evet. Evet, bir becerim. Ön arka niye ana diyorsun ya?
Ana kamera abi. Kime göre ön, kime göre <laughs> arka.
Adam belki ön kamerayı daha çok kullanıyordu. Ona göre ana kamera ön kameradır.
Bu batırdı, batırdı kurtarmaya çalışıyor.
Evet.
Kime göre ön, kime göre arka. Ana kamerasını
Arka kamerasını.
Ana arka kamerasının, e, arka kamerasının bin seksen p otuz F P S e, performansını sizlerle paylaşalım istedik.
altmış F P S. Evet.
İnşallah bu videomuzda yine bir şekilde size bilgi verir, satın alma kriteri oluşturur. Lütfen bizimle yorumlarınızı paylaşın. Videonun altına bekliyoruz. E, hem eleştirilerinizi hem yorumlarınızı hem de bize görüşlerinizi bildirin.
Tabii ki. Aklınıza gelen fikirleri de değerlendirmeye tabii ki karşılaştırma, kıyaslama videoları.
Like edin videolarımızı. Aynen. Mesela bir arkadaşımız Muhammed'di galiba. bin seksen p altmış F P S çekin Şampiyonlar Ligi telefonlarıyla demiş.
Evet.
Biz onların zaten hem gündüz hem gece performanslarını size sergileyeceğiz.
Aynen. Herhalde ilk bir geceyi yayınlarız. Sonra bir de altmış F P S düşün.
Gündüz gece. Bir gündüz yaparız. Şöyle bir aynı gün yapmamız lazım zaten aynen.
Aynı gün yaparız zaten büyük ihtimal.
Bekleyeceğiz. Köprü üstünde bekleyeceğiz artık böyle sabahtan akşama kadar.
Aynen.
Göstereceğiz onları da zaten. Videolarımızı like ederseniz, kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.